Merhaba arkadaşım, hoş geldin. Bu dersimizde İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yayınlanan soru destek paketlerinin çözümüne devam ediyoruz. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. İyi dersler.
Evet, altıncı soruyla devam ediyoruz. Bir içecek makinesinin tüm içeceklere farklı birer numara verilmiş. Bu numaralar istenen içecek numarası tuşlanarak alınmaktadır diye söylemiş. Bu makineden içecek almak isteyen Erdem iki tane asal çarpanı olan, Ayşe ise üç tane asal çarpanı olan e, numaralıyı tuşlamış. Buna göre Ayşe ve Erdem'in makineden aldıkları içecekler ile ilgili kaç farklı olası durum vardır diye sormuş bize soruda. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Asal olan sayıların tek bir tane asal çarpanı kendileri olduğu için bunları eleyeceğim. Mesela on bir asal, on üç asal, yirmi üç asal, otuz bir asal, kırk bir asal, kırk üç asal, elli üç asal. Şimdi bunları eledim. Bundan sonrası için otuz ikiyi de eleyeceğim. Çünkü onun da bir tane yine ikinin beşinci kuvvetidir çünkü. Onu da eledim. Geri kalanların iki ve üç tane asal çarpanı olacaklar. Şimdi bunları belirlemem lazım. Hangisinin iki, hangisinin üç tane. Şimdi e, ikiye ve üçe bölünür sadece. Erdem sade gazoz alabilir. ikiye ve yediye bölünür. Erdem maden suyu. ikiye bölünür ve üçe bölünür. Erdem alabilir. üç ve yedidir. Yine Erdem. iki tane asalı var. iki ve on birdir. Erdem alabilir. Portakal üç çarpı on birdir. Erdem alabilir. kırk iki şöyle yirmi kırk ikiye ikiye böldünüz yirmi bir. üçe böldünüz yedi, yediye böldünüz bir. Bu kimin? Ayşe'nin. Şöyle A dedik. kırk dörde bakarsak kırk dördü ikiye böldünüz yirmi iki, ikiye böldünüz on bir, iki ve on birdir. Bu yine Erdem. otuz dördü hesaplamamışız tabii ki. otuz dördü de hesaplayalım. ikiye böldüm on yedi, on yediye böldüm bir. Yani iki ve on yedi, bu da yine Erdem'in. Devam ediyorum. Elmalı soda elli bir için konuşursak üçe bölünür. on yedi yapar. on yedi ve üç bu Erdem'in. elli ikiye bakıyorum. ikiye böldüm yirmi altı, ikiye böldüm on üç, on üçe böldüm. Bu da yine Erdem'in. elli dörde bakacağım bir de. Bunu da şuraya yazalım. elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, iki ve üç olacak. Bu da yine Erdem'in. Şimdi dikkat ederseniz Ayşe'nin tek bir tane alma hakkı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bunun ise on bir tane alma durumu var. Yani Erdem on bir defa istek değiştirebilir. Sade gazoz ama Ayşe kesinlikle şeftali suyu. İşte maden suyu ama Ayşe kesinlikle şeftali suyu. Bu şekilde on bir tane farklı olası durum olacak. Yani cevabımız C şıkkı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. on kişilik bir arkadaş grubu kafeye gitmişler. Her biri aşağıdaki fiyat listesinde yazan ürünlerden birini sipariş etmiş ve yüz on altı lira ürün için para ödemişler. dört kişi meyve suyu. Meyve suyunun her biri on iki lira. E, limonataların her biri on beş lira. Bir tane gazoz içilmiş on lira. Geri kalan kişilerin soda ve ayran içtiğini biliyorum ama onlar kaçar tane içtiler bilmiyorum. Şimdi toplamda yedi kişinin içtiği, şurada yedi diyeyim. yedi kişinin içtiği ürünlerin toplamını bulacağım öncelikle. kırk sekiz artı otuz artı on. kırk ile kırk sekizi toplarsam seksen sekiz T L öder bu yedi kişi arkadaş için. Ama benim elimde yüz on altı liralık bir fatura var. seksen sekizi çıkartırsanız on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. ondan sekiz çıkarsa iki kalır. Yani yirmi sekiz T L'lik ödeme yapacaklar sodaya ve ayrana. Şimdi soda ve ayranın sayısını buradan belirleyeceğim. Soda sekiz lira, ayran on lira. Bunun için tek bir ihtimal var. iki ayran, bir tane soda içmişler. Bize de soruda şöyle sormuş. Demiş ki e, garson boş bardakları toplarken birini kırmış. Bu bardaklardan hangisiyle ayran içilmiş olabilir? Şimdi bu arkadaşlar on kişiler. Olasılık hesaplıyorum. Tüm durum sayısı on. Kaç tanesi ayran bardağı? iki tanesi. Yani benim olasılık değerim ne olacak? bir şey pardon iki bölü on. Ama şıklarda bu yok. O zaman sadeleştirilmiş hali olmak zorunda. bir bölü beş olarak cevabı Bursa bulacağım. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Öğrenci servis ücretleri öğrencilerin evlerinin okula yakınlıkları, uzaklıkları ile belirleniyormuş. Tabloda hangi kilometrede ne kadar ücret talep edildiğini söylemiş. Bir ildeki okulların birinde yüz seksen öğrenci servis ile okula gidip gelmekteymiş. Daire grafiğinde bu öğrencilerin evlerinin okula olan uzaklıklarının dağılımı gösterilmiş. Şimdi daire grafiğinde hangi kilometreye ait kaç tane öğrenci var bunu bulmam gerekecek. Çünkü bana bir aylık servis ücretlerinin toplamını sormuş. Şöyle yapıyorum hemen. üç yüz altmış dereceyi yüz seksen öğrenci gelmiş. Bu da şöyle olur. iki dereceye bir öğrenci. Şimdi buna göre işlem yapacağım. Burada altmış öğrenci, burada kırk beş öğrenci. Dikkat ederseniz şurası yüz yirmi, doksan, iki yüz on yapar. Burada da yüz elli derece kalır. Yani burada yetmiş beş öğrenci olur. Toplayalım yüz beş, zaten yüz seksene ulaştık. Şimdi bunlar e, altmış öğrenciydiler.
dört kilometreden daha az mesafede oturuyorlar ve üç yüz elli lira taksit ödüyorlar. Şöyle iki tane sıfırı koydum. altı kere beş otuz, elde var üç. altı kere üç on sekiz, üç de elde yirmi bir. Yani yirmi bir bin T L ödediler. Burada kırk beş öğrenci var ve bu kırk beş öğrenci dört yüz liradan dokuz kere beş, şey pardon dokuz kere beş diyorum. dört kere beş yirmi, elde var iki, dört kere dört on altı, on sekiz, yüz seksen oldu. iki tane de sıfır koydum. Bunlar da on sekiz bin lira. yetmiş beş tane öğrenci de kırk, dört yüz elli lira para ödüyorlar. Şimdi bunların ne kadar para ödediğini bulmam lazım. Şöyle yetmiş beş ile kırk beşi çarpacağım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki, otuz beş, otuz yedi, yirminin sıfırı elde var iki, yirmi sekiz, otuz. Topluyorum. beş, yedi, üç, üç. üç bin üç yüz yetmiş beş. Bir tane de sıfır ekleyeceğim. Yani otuz üç bin yedi yüz elli lira para ödemiş oluyorlar. on sekiz bin, yirmi bir bin daha otuz dokuz bin T L olacak. Bir de buna otuz üç bin yedi yüz elli lira daha ekleyeceğim. Topluyorum. beş, yedi, on ikinin ikisi elde var bir, altı, yedi. Yani yetmiş iki bin yedi yüz elli lirayla cevabımız C şıkkı olacak. Evet, dokuzuncu soruya bakıyoruz. Bize demiş ki bir marangoz yukarıdaki tahtaların kalınlıklarını değiştirmeden mavi tahtadan iki kök on beş desimetre, bordo tahtadan ise üç kök on beş, üç kök beş desimetre uzunluğunda eş parçalar kesmiştir. Marangoz sadece kestiği bu parçaları kullanarak aşağıdaki eş kitaplıkları yapmış. Buna göre marangozun yapmış olduğu kitaplık sayısı en çok ne olabilir? Şimdi şöyle yapacağız hemen. Elimizde yüz yirmi desimetrelik mavi olanlardan var ve bir tane raf, yani kitaplık yapmak istediğimizde bu kitaplıkta mavi olandan dikkat ederseniz iki kök on beş desimetre uzunluğundan iki tane kullanılıyor. Yani dört kök on beş olacak bu. dördü içeri alırsam on altı çarpı on beş. Bu da e, kök içinde iki yüz kırk olacak. Bir tane masada kök içinde iki yüz kırk desimetre, pardon bir, bir tane kitaplıkta kök içinde iki yüz kırk desimetre kırmızı şey mavi tahtadan kullanılıyor. Şimdi bir de e, kırmızı tahtayı hesaplamam lazım. Bunun için de üç kök beş, yani ondan üç tane kullanıldığı için dokuz kök beş olacak. dokuzu içeri aldığımızda seksen bir çarpı beş, beş, sekiz kere beş, kırk, dört yüz beş desimetrelik e, kırmızı parçalardan kullanılıyor. Şimdi geldik. Bize soruda demiş ki biri yüz elli desimetreymiş, öteki de e, yüz yirmi desimetre. Şimdi iki yüz kırkın hangi iki sayı arasında olduğuna karar vermeye çalışalım bunun için. Bu bizim mavi Bu da kırmızı parçalarımız. Mavinin uzunluğu yüz yirmi. Şimdi iki yüz kırk değeri on beşten büyük ama on altıdan küçük bir değerdir. Yani on beş ila on altı desimetre arasında parçalar kullanılmış oluyor bir kitaplıkta. Şimdi elimizde yüz yirmi desimetrelik bir mavi e, tahta var. Bu tahtayı on beş desimetrelik parçalara ayırdığımı varsayarsam eğer, şöyle birazcık daha yukarıya çekmek istiyorum. Evet, yüz yirmi desimetrelik parçayı on beş desimetrelik mesafede parçalara ayırmış olsak, şurada on beş ile on altı arasında olduğunu bulduğum için yaptım bunu. Şimdi e, kaç defa vardır bunu bulmaya çalışacağım. Evet, yüz yirmiyi on beşe bölersem sekiz tane olabilir. on beş desimetre kullanılsaydı sekiz tane olabilirdi. on altı kullanılsa ne kadar olacak? Bir de bunu bulmam lazım. Evet, bu işlemi yaptığınızda da yediden fazla bir değer bulmuş olacaksınız. Yani siz yedi ile sekiz arasında e, bir kitaplık sayısı oluşturabilirsiniz. Ama e, tabii ki tam olarak kitaplığı bitirmenizi istediği için yedi tane, burada yedi tane kesin kitaplık yapılmış olabilir diyeceğiz maviyi kullanılarak. Şimdi bir de bunu kırmızıyı kullanarak kaç tane kullanabilir, e, kitaplık oluşturabilirim? Bunu bulmam lazım. Onun için de şunu yapacağım hemen. Bu hangi iki sayı arasında? yirmi ve yirmi bir arasında. Şöyle yapıyorum. Kırmızının boyutu yüz elli idi. yüz elliyi yirmiye bölersem dikkat ederseniz yedi tane olmuş olabilir. yüz elliyi de yirmi bire bölseniz yine yedi tane gibi bir değer. Yani yediden fazla olacak ama tam sayıda kitaplık istiyor benden. Burada da yapabileceğim tam olarak yedi tane kitaplık oluyor. O durumda ikisi de eşit yedi tane toplamda tamamlayabildiğine göre en çok kitaplık sayısı yedi olmuş olacak. Evet arkadaşlar, son sorudayız. Ali kardeşinin doğum günü için aşağıdaki süslemeleri hazırlamış ve odasının duvarına asmıştır. Şöyle doğum günün kutlu olsun Burak diye yazmış. Beşer kareden oluşan bu süslemelerin her birinin en üstteki karelerin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz santimetre kare olup yukarıdan aşağıya doğru karelerin kenar uzunlukları birer santim azalmaktadır. Şimdi bu karşılaştığım ifade bir özdeşlik ifadesi. Kimin karesi durumunda bu? Şöyle iki x artı üçün karesidir. Bunu bulacağım. üçün karesi dokuzdur. Bu da iki x'in karesidir. Toplam durumunda oldukları için iki x artı üç. Yani şuradaki karenin Şöyle şuradaki karenin kenar uzunluğu iki x artı üç. Şimdi birer birer azalacaklar. Burası iki x artı iki. Bir azalırsa iki x artı bir. Bir azalırsa burası iki x. En alttakinin alanını soruyor bana. iki x'ten bir azaltırsam iki x eksi bir santimetre olacak. Şimdi geldik alanını bulmaya bu karenin. iki x eksi birin karesini alacağım. Kural nedir? Birincinin karesi yani dört x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yani eksi dört x artı birincinin, şey, ikincinin karesi birin karesi olacak. Bu durumda dört x kare eksi dört x artı birden cevabımız B şıkkı olarak karşımıza çıkmış oluyor.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki ders İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından yayınlanan soru destek paketlerinin çözümlerine kaldığımız yerden devam edeceğiz.